TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta indirdiğim şehir modlarını ya da maplerini deneyeceğiz. Yani bakacağız. Şöyle ilk modern şehir var. Modern şehirle başlayalım. Böyle bir yerde doğduk. <laughs> Okuyalım bakalım. Benim İngilizcem pek iyi değil. Ama sizlere okumaya çalışacağım. Hani İngilizcem iyi olmadığı için okumamı pek beceremiyorum. Okumayı. More Modern House. Ben böyle yazılışı gibi okuyorum. Benim İngilizcem pek iyi değil. Star House. Star Buildings nedir? Oraya bakacağım. Modern Hotel and Pixels. Buraya nedir diyormuş. Bakalım nedirmiş. Şuraları da okuyalım. Go follow me on Twitter, Instagram hesaplarını falan söylemiş. V2. V2 aynen V2. Sub to my channel Ender Pro 40 Ender P 40. Tamam, geçelim buraları. Nether yazmış. Burada portal gibi. Burada ne yazıyor? Go down Nether. Go down Nether. Nether'a gidiş diyor herhalde. Böyle. Ha, Nether taşı. İnelim bakalım. Nether taşı. Nether taşlarıyla kaplı bir Nether'dayız. Zaten Nether taşı, Nether taşları nedir? Nether taşlarıyla kaplı söyleyeyim. Neyse. Burada lavdan uçarak geçebiliriz. Yani burada örümcek ağı var. Çık şuradan, çok yavaşladım. Neyse. Ben buradan gene Allah lava atladım. Buradan gidelim. Ama çıkışımızda kaybetmeyelim. Ama bu kadar herhalde. Yani burası bu kadar. Madem bu kadar. O zaman buradan mıydı? Buradan mı gelmiştik? Bakayım bir. Yok. Burası örümcek ağlı yere çıkıyor. Bu oyun herhalde kendi yapmış falan, meşalelerle kaplı çünkü. Hani meşaleleri Nether'da bulamayız. Işık taşı veriyor, buluyoruz. Nether'a girdik, gördük, güzeldi Nether, sevdim ben. <laughs> Yani o kadar gerçekçi Nether değilse. Ama gene de buradan çıkalım. Şimdi buradan çıktık. Ne diyor? Follow the girl. Buradan mı? Tamam, buradan gidelim. Ne diyor acaba bu bize? Enjoy şuraya. Başka tabela göstermiş. Neyse buradan biz dönelim.
Örümcek ses, ömürecek sesleri duyuyorum. Ah bir ev. Burası benim olsun. Sevdim ben burayı. Güzelmiş ya. Tamam. Güzelmiş burası. Her şey var. Tek eksiğimiz bir fırın. Aman onun ne gerek var. Bir oh mis gibi. Tamam, sevdim ben burayı. Burada belki kalabilirim ama herhalde şey. Arkadaşlar bu arada şu altınlar, zombiler. Şunu koyalım. Oyun bize vermiş. Şey arkadaşlar, bu böyle şehrin maplerini ya da modlarını size artık hangisini diyorsanız ben map mod diyeceğim. Şehir modlarını bir seri olarak yapacağım. Bilmiyorum kaç bölüm. Ne kadar indirdiysem onların hepsini deneyeceğim. Bir tane daha şehir map'im var. Onun içindeki bütün hepsini deneyeceğim. Şöyle üste çıkıp bakalım. Buna böyle araba şeyi vermek istemişler. Ha. Şimdi şu anda burada böyle gördüğünüz gibi evler var ama benim şu anda gözüme batan detaylara gidiyorum ben. Şuradan şöyle yerlere, detaylara. Şu orada bir yazı var. Onu da okuyacağım ben size. Okumaya çalışacağım. Hani İngilizcem kötü, okumam da kötü tabii. Ben yazılışı gibi okuyorum. Burada McDonald's'ın şeyleri var. McDonald's yani artık şey Antalya'daki gibi. Antalya'da böyle, tabii başka şeylerde farklı olabilir. Herhalde McDonald's'ı kırmızı şeyin içine yazmışlar. Sonra şurada bir saat kulesi var. Saat kulesini inceleyeyim. Şurada balonu biniyoruz, uçuyor. Ona binmek şey var. Biniyoruz, geziyoruz. Onda böyle havada uçuyormuş şekli vermişler. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Şimdi saat kulesini anlatayım. Zaten siz biliyorsunuzdur. Işık taşlarını kenar şey yapmışlar. Şu ortasında bir şey deniyordu ya. Ne deniyordu saat? Bir şey deniyordu ama onu beyaz yünden yapmışlar. Akrep ile yelkovanı ise siyah yünden yapmışlar. Bence güzel olmuş. Hani saat kulesine bayağı bir benzer. Neyse. Şurada saat kulesi de. Şurada balonumuz var gördüğünüz gibi. Neden yapmışlar? Hemen onu da bakalım. Bunlardan yapmışlar. Yani. Abidik. Güzel olmuş, tamam. Ben sevdim. Kaya. Şurada üçgen var. Illuminati gözü var. Ortasında göz var. Tepeye bakıyor şöyle. Orada işte iyi anlatmaya çalışmışlar. Hani ben okuyamadım. Siz biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hatta. Ondan sonra şehrimiz göze atan detayları inceledik. Şimdi evlerimizi inceleyelim. Şu eve başlayalım. Evimiz kenarlarına benim gözüme çarpan şeyler, şu kenarlarına buz diyorum. Buz doğru, buz da koymuşlar.
Şöyle buz koymuşlar. Kenarlarında ince camdan balkon şekli vermeye çalışmışlar ve tam bir balkon şekline dönmüş. Yolda giden bir araba şey vermeye çalışmışlar. Burası herhalde garaj gibi. Aynen garaj şeyi vermeye çalışmışlar. Bu evde o neydi lan? Enderman mi var? Enderman'in sesi böyle çıkmıyor ya. Nereden geldi o ses? Aman Allah'ım. Neyse. Devam edelim. Evin şuralarına şey yapmışlar. Şuralarına buz koymuşlar. Kenarına işte kum koymuşlar. Üstüne şeker kamışı dizmiş. Araya da bir küçük şey yapmışlar. Su şeyi yapmışlar. Ondan sonra işte orada şey vermeye çalışmışlar. Şuraya burada pek şey gözüme çarpan bir detay çıkmadı. Genelde burada evlerin çoğunda şey var. Kenarları buzlarla şey. Yani buraya şeker kamışı dizmiş. Bu ne, su mu? Aynen su. Ay çok güzel olmuş bu. Bu çok sevdim. Şuradan balkon bekle. Evin içine girip gezelim. Şuradan eve girelim. Dışarısını sonra inceleyeceğiz. Ağzım açık kaldı arkadaşlar. Beni şu anda görmüyorsunuz ama ağzım resmen açık kaldı. Çok güzel olmuş. Mesela beğendim şu raf gibi hani tabak falan koyarız, ona benzetmeye çalışmışlar. Şunu çok sevdim. Yemek masası o güzel olmuş. Chestler şahane olmuş. Fırın, mutfak. Burası mutfak herhalde. Tamam. Bayıldım ben buraya. Oo, burada yatak odamız. Buradan da böyle balkonumuz. Hani hiç kapı falan yok. Direkt şuradan balkona geçebiliyoruz. Burada da masamız var bir tane. Çok güzel. Çok güzel olmuş yani. Ben çok sevdim. Ben çok bayıldım bu eve. Hani evin alt katını ilk gördüğümde ağzım açık kalmıştı arkadaşlar, o derece. Gene şuraya bir nehir yapmışlar. Üstüne yaprak koymuşlar. Ben buna yaprak diyorum. Hani siz ne diyorsanız. Çünkü bu yazılar İngilizce. Benim de İngilizcem olmadığı için şeylerini bilmiyorum. Hani birkaçını öğrendim. Tabii bildiklerim. Şunlar kum. Şu şeker kamışları koymuşlar. Buna yarış araba stili vermeye çalışmışlar. Hani şuraları. Gene kömürden obsidyen sandım bir anda. Ben bir anda gözüme çarptım. Ondan sonra evin şu nehir kısmını çok sevdim. Ben bayıldım hatta. Bekle, şuradan nehir buradan devam ediyor diyecektim. Etseymiş güzel olurmuş. Buradan böyle buraya gelsin. Şeyi verseymiş. Mesajı güzel olurmuş yani.
Şöyle uçalım. Uçalım, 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 uçalım. Şöyle şehri tepeden bir gezelim. Hani benim sizi hem sıkmamak istiyorum. Siz sıkılmayın diye şöyle gezdiriyorum. Evin tepesine ağaç koymuşlar. Güzel. Ben böyle gözüme sevdiğim evlere bakacağım. Şu eve hoşuma gitti. Buna bir bakacağım. Şimdi şuraya garaj şey vermeye çalışmışlar. Hatta garaj yapmışlar oraya. Ev. Girer girmez beğendim. Hı? Odaları güzel. Yani odaları büyük. Bayağı bir geniş. Şuraya salon kurarım. Burayı depo yaparım. Yukarı katı. Yatak odam yaparım. Burası neresi? Ha, tamam. Yukarı katı yatak odam yaparım. Buradan balkonuma çıkarım. Tamam, güzel ya, burayı sevdim ben. Bu ev gözüme çarptı ve çarptığı gibi gözüme güzel çarptı. Güzel çarpınca da tabii evde güzel buldum. Şu eve merak ettim. Ben böyle gözüme çarpan evleri deniyorum ama hani bu ev girdiğimde beğendim ama küçük ya, bir üst katı falan olsaymış güzel dururmuş. Allah kapı zannettim. Allah, kapı yok. Kapı gitmiş. Ha. Ha, buradaymış. Ay gözüm görmüyor. Tabii tabii. Açalım. Gezmeye devam edelim. Burada bitiyor. Şurada şehrin ismini mi ne? Herhalde. Hani bana öyle geldi. Şöyle şehrin yanları, önleri, düzleri. Bu kadar ev. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butonu basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Daha fazla böyle işte şehir, araba modları falan gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.